Merhaba kıymetli öğrenciler. Bu dersimizin konusu üslü ifadeler olacak. Üslü ifadeler önemli bir konudur arkadaşlar. İlerleyen dönemlerde ve senelerde göreceğiniz konuların temelini oluşturmaktadır. Şimdi öğreneceğiniz bilgiler. O yüzden dikkatle dinlemenizi, ara ara not almanızı rica edeceğim. Hemen başlayalım. Üslü ifade neymiş diye bir soralım öncelikle. Bir sayının kendisiyle tekrarlı çarpımı üslü ifade olarak tanımlanıyor kıymetli arkadaşlar. Yani biz bu tekrarlı çarpımı kısaltarak üslü ifade olarak göstermiş oluyoruz. Önce en aşağıya bir bakalım dilerseniz. 5 üzeri 7 biçiminde gösterilmiş bir ifade göreceksiniz. Buradaki 7 yani yukarıdaki sayımız üs. Diğer bir deyimle kuvvet olarak da ifade edebiliyoruz. Buradaki 5 ise taban olmuş oluyor. Peki bu gösterim neyi ifade ediyor derseniz. Arkadaşlar 5 rakamını bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 defa yan yana çarpmışım. Kaç tane çarptıysam onu üs olarak yukarıya, hangi sayıyı yan yana çarpmışsam onu da taban olarak aşağıya yazıyorum. Ve 5 üzeri 7 üslü ifadesini oluşturmuş oluyorum arkadaşlar. Eğer hiç çarpmamışsam ve o sayıdan bir tane varsa 5 üzeri 1 biçiminde gösterebilirim. 2 defa çarpmışsam 5 üzeri 2 olarak gösterebilirim. 3 defa çarpmışsam 5 çarpı 5 çarpı 5. Bakın 3 defa 5'i yan yana çarpmışsam 5 üzeri 3 biçiminde gösterebilirim. Burada unutmamamız, daha doğrusu 5. sınıftan hatırlamamız gereken bir bilgi var. 2 defa çarpıyorsak üssümüz yani kuvvetimiz 2 ise biz buna 5'in karesi diyorduk. 3 defa çarpmışsak yani üssümüz 3 ise 5'in küpü demiş oluyorduk arkadaşlar. Yani burada tabii ki 5, 6, 7 fark etmez. Herhangi bir sayıyı 3 defa yan yana çarpıyorsam küpü olarak ifade ediyordum. 2 defa yan yana çarpıyorsam karesi olarak ifade ediyorduk arkadaşlar. Bu da bizim için önemlidir diyoruz. Unutmamamız gereken bilgilerden bir tanesiydi. Şimdi bazı şeyleri hatırladıysak hemen şöyle bir uygulamaya geçelim. Sorumuzu incelediğimiz zaman aşağıdaki çarpımları üslü ifade olarak yazalım diyor bize. 9'dan arkadaşlar bakın yan yana 1, 2, 3, 4, 5 defa çarpım gerçekleşmiş. Hangi sayıyı yan yana çarpmışım? 9'u. O zaman önce 9'u yazıyorum ve kaç defa çarptıysam üstüne yazıyordum. 5 defa çarptığım için 9 üzeri 5 biçiminde ifade etmem gerekiyor. Aşağıya geçtiğim zaman yine bir 6 var arkadaşlar ve bu 6'yı yan yana 3 kez çarpmışım. 6'yı çarptığım için 6'yı tabana yazıyorum. Kaç kez çarpmışım? 3 kez. O zaman 3 olarak üzerine yazabilirim arkadaşlar. Yine 2'yi çarpmışız. Yan yana kaç kez çarpmışız arkadaşlar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 defa çarpmışız. 2'yi tabanımıza yazıyoruz ve kaç defa çarpmış isek onu üs yani kuvvet olarak sayının üzerine yazıyorum ve 2 üzeri 7 biçiminde ifade ediyorum arkadaşlar. Devam edelim. Bu şekilde sözel sorular karşımıza çıkabiliyor. Bunlar bazen karıştırılabiliyor. O yüzden bunu da dikkatle dinleyelim. 2'nin 3 kez çarpımı hangisidir demiş kıymetli arkadaşlar. Şimdi hangi sayıyı çarpmışız öncelikle? 2'yi çarpmışız değil mi? 2'yi kendisiyle 3 kez çarpmışım. 2 çarpı 2. 3 kez çarptığım için arkadaşlar üssüm 3 olacak ve neyi çarpmışım? 2'yi tabanımda 2 olacak. O zaman doğru yanıtımız 2 üzeri 3 olacaktır diyoruz. Ve bir diğer örnek sorumuz var. 3 çarpı 3 çarpı 3 çarpı 3 çarpı 3. Bu arada arkadaşlar artık 6. sınıftan itibaren bunu sıkça göreceksiniz. Belki hani aklınıza takılır. Ben açıklamasını yapayım. Çarpma işlemi sırasında biz evet çarpı işaretini hep şu şekilde öğrendiniz değil mi arkadaşlar? Mesela 3 çarpı 3 biçiminde öğrendiniz. Bununla arkadaşlar 3.3 yani şu nokta da çarpma anlamına geliyor. Yani artık yaygınlaşan kullanımınız bu şekilde değişmeye başlayacak. 6. sınıf, 7. sınıf derken bir bakacaksınız artık çarpı yerine nokta kullanmaya başlamışsınız. Zaten o da çarpma işlemi anlamına geliyor arkadaşlar. Bu ek bilgiyi de verdikten sonra sorumuza dönebiliriz. Şimdi benim burada tabanım nedir arkadaşlar? Hangi sayıyı yan yana çarpmışım ben? 3'ü çarpmışım. Tabanım 3 o zaman. Üssüm ne? Kaç defa çarpmışım? 1, 2, 3, 4, 5 defa çarpmışım. O halde 3 üzeri 5 sorumuzun doğru yanıtı olacaktır diyoruz sevgili öğrenciler. Ve güzel bir sorumuz var. Böyle bazı <clears throat> hata yapmaya müsait olan bilgileri de burada görmüş olacağız. Şimdi ilk maddemiz çok önemli. Çok karıştırılıyor öğrencilerimiz. Çok karıştırıyor bu durumu. 3'ün karesi eşittir 2'nin küpü diyor bakın birinci maddede arkadaşlar. Şimdi bu aynı gibi gelebiliyor bazen ama bu yanılgıdır. Kesinlikle aynı değildir. Zaten gerekli işlemi yaparsak 3'ün karesi arkadaşlar nedir? 3 kere 3'tür. O da yanıtı 9 yapacaktır. 2'nin küpü ise 2'yi 3 defa yan yana çarpmak demektir. Çarptığımız zaman 2 kere 2 4, 4 kere 2 8 yapacaktır. 9 ile 8 aynı sayı değildir. O yüzden de bu iki üslü ifade birbirinin aynısı değildir arkadaşlar. Bunu karıştırmayalım. Bakın işlemi de yaptık. 3'ü 2 kez yan yana çarptığımız zaman 9, 2'yi 3 kez yan yana çarptığımız zaman ise 8 yapıyor. Bu ikisi birbirinin aynısı değildir dedik. Evet, ikinci öncülümüzü okuyalım.
3 tane 4'ün yan yana çarpımı 4'ün küpü olarak gösterilir diyor arkadaşlar. Şimdi hangi sayıyı çarpıyoruz? Yine dikkatli okuyalım. 4'ü çarpıyoruz. 4'ü yan yana çarpıyormuşuz arkadaşlar. O zaman tabanımız 4 olacak. Kaç kez çarpmışım? 3 tanesini 3 kez çarpmışım o zaman. 4 üzeri 3 olarak gösterilir diyor. Doğru bir ifade olacaktır. 7'nin küpü ifadesi, evet 7'nin küpü şeklinde okunur. 7 taban, 3 ise üs olarak adlandırılır diyor. Doğru bir ifadedir diyoruz yine. 5'in karesi ifadesi, evet 5'in karesi diye okuduk. 5 taban 2 üs olarak adlandırıldı. Bu ifademiz de doğrudur. Burada yanlış olan ifademiz yalnız 1'dir diyoruz. Doğru yanıtımız A seçeneği oldu arkadaşlar. Buradan da çıkaracağımız sonuç dediğim gibi birbirine benziyor olabilir. Ancak yan yana çarptığımız zaman aynı sonuçları vermiyor gördüğünüz gibi. Çünkü tabanla üssün yer değiştirmesi birbirine aynısı olacağı anlamına gelmeyecek. Kesinlikle bu hataya da düşmüyoruz. Buradan da bu dersi sonucu çıkarmış olalım. Ve geçelim sorumuza. Bakın karesi kelimesinin anlamını bilmeyenlerin çözemeyeceği bir soru. O yüzden karesi ve küpünü de kesinlikle unutmayalım. 5'in karesi ile 7'nin karesinin toplamından 8'in karesinin çıkarılmasıyla elde edilen sonuç kaçtır diyor sorumuzda. Şimdi 5'in karesi nedir arkadaşlar? 5 üssü 2 idi. Yan yana 5 kere 5 olarak çarpımdı ve 25 olarak bulunuyordu. 7'nin karesi var bir de. 7'nin karesini de hemen hesaplayalım. O da 7 kere 7'den kaç yapıyordu arkadaşlar? 49 yapıyordu. Bunlardan hangi ifade çıkarılacakmış arkadaşlar? 8'in karesi çıkartılacakmış. 8'in karesi de neydi? 8 çarpı 8 demekti. 8'in 2 defa yan yana çarpılması demekti. Ve sonucumuz 64 gelmiş oldu. Şimdi gerekli işlemleri yaparak sorumuzu sonuçlandıralım. 5'in karesi ile 7'nin karesi toplanacakmış. Ve bu toplamdan 8'in karesi çıkarılacakmış arkadaşlar. Yani 25 ile 49'u toplayacağız. Ve bu sonuçtan 64'ü çıkartacağız arkadaşlar. 25 ile 49'u toplarsanız kaç yapacaktır? 25, 49 daha arkadaşlar. 69, 74 değil mi? 74'ten 64'ü çıkartırsak yanıtımız 10 olarak bulunacaktır diyoruz sevgili öğrenciler. Ve şimdi güzel bir notumuz var arkadaşlar. Bunu da yine dikkatle dinleyelim. Hatta not almanızı da rica edeceğim yine de başta da söylediğim gibi. Şimdi öncelikle sıfırdan farklı bir doğal sayının diye başlıyor notumuz. Bunun sebebini biraz sonra açıklayacağım size.
Birinci kuvveti, yani sıfırdan farklı her doğal sayının arkadaşlar birinci kuvveti kendisine eşittir. 7'nin birinci kuvveti bakın 7'ye eşittir. 1'in birinci kuvveti 1'e eşittir. 10'un birinci kuvveti yine 10'a eşittir. 52'nin birinci kuvveti 52'ye eşittir. Yani kısacası şöyle söyleyebilirsiniz. Bir tane var. Kendisi var. Yan yana hiçbir şeyle çarpmıyorum. Sadece kendisini yazıyorum. Atıyorum 2022. 2022'nin birinci kuvveti yine 2022'ye eşittir arkadaşlar. Bu durum sadece sıfırda geçerli değildir. Sıfırın birinci kuvveti 1'e eşit değildir arkadaşlar. Bunu az sonra yine açıklayacağım. Yine arkadaşlar sıfırıncı kuvvetler de daima 1'e eşittir. Yani 9'un sıfırıncı kuvveti 1'e eşittir. 4'ün sıfırıncı kuvveti 1'e eşittir. 2002'nin sıfırıncı kuvveti 1'e eşittir. 5000'in sıfırıncı kuvveti 1'e eşittir. 3'ün sıfırıncı kuvveti yine 1'e eşittir. Ama 0'ın sıfırıncı kuvveti 1'e eşit değildir arkadaşlar. Şimdi hocam niye hep sıfırdan farklı olarak söylediniz derseniz, yani şimdilik arkadaşlar kendi seviyeniz içerisinde, yani 6. sınıf ortaokul seviyesi içerisinde şu şekilde bileceğiz. Sıfırın sıfırıncı kuvveti belirsizdir, tanımsızdır diyeceğiz arkadaşlar. Size sorulursa yanıtınız bu şekilde olacaktır diyorum. Ve hemen konuyla alakalı bir örnek sorumuz var. Onu da çözelim. Diyor ki 3 üzeri 4'ten 85 üzeri 0 çıkartılacak bu işlemin sonucunu bulalım diyor kıymetli arkadaşlar. Şimdi 3 üzeri 4'ü bir hesaplayalım hemen. 3 üzeri 4 nedir? 3'ü 4 kez yan yana yazıp çarpacağım demektir arkadaşlar. Bu çarpma işleminin sonucu hemen hesaplayalım. 3 kere 3 9. 9 ile 3'ü çarparsam 27 ve 27 ile 3'ü çarparsam 81 olarak bulunacaktır. Peki hocam 85 üzeri 0 nedir? Az önce söyledik. Ne dedik? 0. kuvvetler 1'e eşitti arkadaşlar. 85 üzeri 0 dediği ifadede nedir diyoruz? 1'dir. O zaman biz 81'den 1'i çıkartacağız ve sorumuzun doğru yanıtı 80 olarak bulunacaktır. Yine güzel bir sorumuz var. Bu tarz sorular arkadaşlar karşınıza yine sıkça çıkacaktır. O yüzden zaten zamanla, yani üslü ifade sorusu çözdükçe, üslü ifadelerle vakit geçirdikçe bazı üslerin yanıtlarını zaten işlem yapmadan bileceksiniz. Bunlar hafızanızda yer edinecektir. Şimdi diyor ki aşağıdaki ifadelerin hangisinin değeri diğerlerinden farklıdır? 2 üzeri 6, 4'ün küpü, 6'nın küpü ve 8'in karesi var arkadaşlar. Hemen şöyle bir hesabımızı yapalım. 2 üzeri 6 diyor. 2'yi yan yana 6 kez çarpacağım. 3, 4, 5 ve 6.
2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 2 16, 16 kere 2 32, 32 kere 2 64 olarak bulundu kıymetli arkadaşlar. Hemen 4'ün küpünü bir hesaplayalım. 4'ü 3 kez yan yana yazıp çarpacağım. 4 kere 4 16, 16 kere 4'ten yine 64 olarak bulundu. 6'nın küpünü hesaplayacağım. Şimdi zaten hani az çok belli ama yani şimdi 8'in karesini zaten hepiniz biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? 8'i 2 kez yan yana çarp, zaten ezbere bildiğimiz bir yanıt 64 yapacaktır. 6'nın küpü ise arkadaşlar 6 kere 6 36, 36 kere 6'dan <clears throat> kaç yapacaktır? 216 yapacaktır. Burada diğerlerinden farklı olan yanıtımız C seçeneğidir demiş oluyoruz kıymetli arkadaşlar. Ve onun kuvvetleri. Hep aynı şeyi söylüyorum ama bu kısım da çok önemli. Onun kuvvetleri bize arkadaşlar ilerleyen sayfada kaç basamaklıdır sorularının çözümünü vermiş olacak. Yani kaç basamaklıdır formatında gelen soruların çözümünü biz onun kuvvetleri yardımıyla hesaplayacağız. Şimdi öncelikle şöyle onun kuvvetlerini bir inceleyelim yalnız acele etmeyelim. Nedir? Acaba dikkatimizi ne çekecek onun kuvvetlerine baktığımız zaman? Şimdi onun birinci kuvveti arkadaşlar. Yani bir tane 10 değil mi? Hiçbir şeyle çarpmıyorum. 10 zaten. 10'un karesine baktığım zaman 10 kere 10'dan 100. 10'un küpüne bakıyorum. 10'u 3 kez yan yana çarpmışım ve 1000 hesaplamışım. 10'un dördüncü kuvveti 10'u 4 kez yan yana çarpmışım. 10.000 olarak hesaplamışım. 10'un 5. kuvveti 6. kuvveti şeklinde gidiyor en son 1 milyona kadar. Şimdi arkadaşlar burada dikkatinizi bir şey çekmiştir. Veya zaten aşağıda da belirttim. 10'un kuvvetleri incelendiğinde üstünde bulunan sayı kadar değerinin sonunda 0 olduğu görülür. Yani mesela 10'un birinci kuvvetinde arkadaşlar bakın sayının sonunda bir tane 0 var. İkinci kuvveti dediğim zaman sayının sonunda yani bulunan sonucun sonunda iki tane 0 oluyor. Üçüncü kuvvetini aldığım zaman bakın 1000 olarak hesaplamışım ve sayının sonunda 3 tane 0 var. Altıncı kuvvete kadar gelmişim ve 1 milyon olarak hesapladığımda 1 milyonda 6 tane 0 olduğunu görüyoruz arkadaşlar. O zaman şunu söyleyebilir miyiz? Onun kuvvetlerini incelediğim takdirde onun üstünde ne yazıyorsa bulunan sonucun sonunda da o kadar 0 olacak. Yani 10 üzeri 32 mesela. 10 üzeri 32'nin sonunda 32 tane 0 vardır diyebiliyoruz arkadaşlar.
Peki basamak hesabına nasıl bir faydası oluyor bunun? Şu şekilde arkadaşlar. Şimdi 10'un kuvvetleri sayının sonundaki sıfır sayısı hakkında bilgi verdiğinden biz bunu kullanarak bu sayının kaç basamaklı olduğunu da bulabiliyoruz arkadaşlar. Hemen bir örnek üzerinden göstereceğim. 10 üzeri 23 sayısının sondan kaç basamağı sıfırdır ve kaç basamaklıdır şeklinde bir sorumuz var. Şimdi az önce de öğrendik ki zaten tek tek yazmama, hesaplamama gerek yok. 10 üzeri 23 diyorsa sayının sondan 23 tane basamağı sıfırdır diyebilirim arkadaşlar. Çünkü baktığım zaman sonunda eğer 5 tane 5. kuvvetini alıyorsam sayının sonunda 5 tane sıfır var. O zaman 23. kuvvetini alıyorsam sayının sonunda 23 tane sıfır olacaktır. Peki neyin sonunda 23 tane sıfır olacaktır arkadaşlar? 1'in sonunda değil mi arkadaşlar? Bu böyle gelecektir. 1, 0, 0, 0, 0, 0. Bu bu şekilde gidecek. Kaç tane gidecek arkadaşlar bu şekilde? 23 tane gidecek. Bir de burada bizim başında bir tane rakamımız var. Yanına 23 tane de 0 eklediğim zaman kaç basamaklı olacaktır arkadaşlar? 24 basamaklı olacaktır diyebiliriz. O zaman şunu söyleyeceksiniz. He, hocam onun üstünde kaç yazıyorsa o kadar 0 var. Üzerine de 1 eklediğimizde kaç basamaklıdır diye bulabiliyoruz o zaman. Şimdi bu tabii ki eğer buradaki sayımız 1 gibi arkadaşlar tek haneli bir rakamsa evet üstüne 1 eklediğimiz zaman 24 tane basamak olduğunu bulabiliyoruz. Ama tabii ki başındaki sayı daha uzun da olabilir. O zaman da ne kaç hane varsa o kadar ekleyeceksiniz ki az sonra zaten sorular üzerinde göstereceğim. Önce yine benzer bir sorumuz var. Onu bir çözelim. 8 çarpı 10 üzeri 33 sayısının sondan kaç basamağı sıfırdır diyor. Şimdi 33 tane sıfır olduğunu biliyorum zaten ben. Çünkü burada zaten üstte ne yazıyorsa o kadar sıfır vardı. O zaman 33 tane sıfır olduğunu söyleyebilirim. Peki sayı kaç basamaklıdır? Şimdi sayı şu şekilde geliyor. 8 ile başlıyor. Sonrasında 0, 0, 0, 0, 0 bu şekilde gidiyor ve toplamda 33 tane sıfır var değil mi arkadaşlar? 33 tane sıfırımız var. Bir de başında 8 var. Yani kaç hane olmuş oldu? 34 tane rakam yan yana yazmış oldum. Bu durumda 34 basamaklıdır diyebiliriz arkadaşlar. Yine 1 eklemiş olduk. Yani sonundaki sıfır sayısına 1 ekleyerek bulmuş olduk. Ama işte bu 1 ekleme olayı bakın burada ne olacak? Burada sayının başında 2 hane olduğu için 2 ekleyeceksiniz. Bir sonraki soruda da yine bakın başında 3 hane olduğu için 3 eklemiş olacağız arkadaşlar. Çözelim hemen, gösterelim bir kez daha.
72 çarpı 10 üzeri 13 sayısının sondan kaç basamağı sıfırdır diyor. Şimdi sayının 10'un üzerinde 13 olduğu için arkadaşlar kaç tane basamak sıfırdır zaten direkt söyleyebiliyorum ben, 13 tanesi sıfırdır. Peki kaç basamaklıdır? Şimdi şöyle 72'yi yazmışım, yanına 13 tane sıfır atmışım. 0 0 0 yine böyle gidiyor. Bunu biliyorsunuz zaten. 13 tane 0 var şurada sonda. Şimdi 13 0 var. Bir de burada bakın 7 ve 2 diye basamak var. Rakam var. O zaman kaç basamaklıdır arkadaşlar? Şu anda 15 basamaklıdır demiş olduk arkadaşlar. Umarım mantığı anlamışsınızdır. Çünkü dediğim gibi başlangıçta şurada 13 tane sıfırı 72'nin sonuna eklediğim için ve 72 2 basamaklıdır zaten. 13 tane de sıfır eklerseniz 15 basamağı tamamlamış olursunuz. 196 çarpı 10 üzeri 21 sayısının sondan kaç basamağı sıfırdır ve kaç basamaklıdır diye gelmiş yine sorumuz. 10 üzeri 21 dediği için arkadaşlar sayının sonunda yine 21 tane sıfır olduğunu biliyoruz. Peki kaç basamaklıdır? Şöyle ki 196 3 basamaklıdır ve yine bunun sonunda sıfırlar olduğunu biliyoruz. O halde arkadaşlar 21 tane sıfır var ve 196 da 3 basamaklı olduğu için 21 artı 3'ten kaç basamaklıdır diyorum? 24 basamaklıdır demiş oluyoruz kıymetli öğrenciler. Ve evet, bayağı yorulduk, bayağı bir şey öğrendik diye ümit ediyorum. Güzel bir sorumuz var. Bununla da finalimizi, sonumuzu yaparız arkadaşlar bu konu hakkında. 13 basamaklı en küçük doğal sayı hangisine eşittir diye soruyor. Bu da artık öğrendiğimiz bilgiyi değerlendirmemizi sağlayacak güzel bir soru diye düşünüyorum. Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. 13 basamaklı olabilmesi için, değil mi? Sayının sonunda birin yanında 12 tane sıfır olması gerekiyor zaten arkadaşlar. Bu da zaten soruyu çözmek için aslında yeterli bir bilgi. Hani direkt zaten cevap hop 10 üzeri 12 olarak karşımıza çıkıyor. Ve hocam peki en küçük demiş olması, şöyle düşünün arkadaşlar. 3 basamaklı en küçük sayı nedir? 100'dür değil mi? 2 basamaklı en küçük sayı nedir? 10'dur. Yani bakın zaten biz bulduğumuz sonuç zaten en küçük doğal sayıya eşit olmuş olacak. Burada da 1 ile başlayacak. Sonunda 12 tane 0 olacak. 13 basamaklı olacak ve zaten en küçük doğal sayı olmuş olacak. 13 basamaklı en küçük doğal sayı bulmuş olacağız. Evet, bu videomuzda, bu dersimizde de bizden bu kadar arkadaşlar. Anlaşılmayan yer varsa, herhangi bir probleminiz varsa konuyla alakalı lütfen yorum kısmında soru sormaktan çekinmeyiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basıp kanala abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Hepinize başarılar diliyorum.